Arkadaşlar merhabalar. Endeks analiziyle karşınızdayım tekrar. Bir ayı geçmiştir herhalde. 1,5 aya yaklaştı. Mütemadiyen bu endeks analizlerini yaptık. Bir kanal takip ettik sürekli. Yanlış hatırlamıyorsam herhalde Kasım, Aralık ayından beri falan şey yapıyoruz. Takip ediyoruz. Aralık'tan beri sanırım. Belli bir hedef, bir istasyona geldik. Sürekli anlattığımız şeyler bir bir ufak tefek sapmalarla gerçekleşti. Biraz daha interaktif olsun bugün analizimiz. Şimdi ben şurada bir şeyleri gösterince içinizden birileri bir şeyler diyecek büyük ihtimal. Mesela burayı gösteriyorum. Daha önceki şeylerdeki gibi, analizlerdeki gibi şu bölgeyi, yani şu çizginin üstünü. Evet, bir arkadaşımız üst kanal dedi büyük ihtimal. Evet, üst kanaldayız. Peki mavi ne durumda dediğimde, mavi ile kırmızının birbiriyle konumu, pozisyonu dediğimde büyük ihtimal değerleri görmek isteyeceksiniz. Kırmızı EMA 5 8016, mavi HMA 20 7800, tam göremiyorum, 7822. Aralarında epey bir fark var. Haftalık grafikteyiz. Neydi? Kepçe haliydi. Aynen doğru. Doğru söylüyorsunuz. Kepçe hali devam ediyor. Aralarında haftalık olarak ciddi bir fark oluştu. Biz HMA 20'nin gelip EMA 5'i kesmesini istemiyoruz, trendin devam etmesi için. Üst banda çıkışımızın aynen çok dolu bir mumla, sağlam bir mumla ve sağlam bir hacimle olduğu. Ben de söyleyecektim onu. Bir arkadaşımız söyledi. Şimdi sanırım onu duydum. Bunda da bir sıkıntı yok. EMA 22 desteğimiz bizim kırdığımız kanala doğru, bakın şuraya doğru yaklaşıyor iyice. Yani bir 7800'ler civarına doğru yaklaşıyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Yani bu tersi de olabilirdi. EMA 22 düşüyor olabilirdi. Ama şu an trend olarak, indikatörler olarak birbirini destekliyorlar. Geçmiştekine bakalım. Bakın hep üst kanala çıkışlar. Görüyor musunuz? Burada üst kanala çıkmış. Üst kanala çıkışlar sert oluyor. Peki dün analiz videomuzda ne demiştik? Aylık grafikte bakmıştık. Aylık grafikte bir rakamdan bahsetmiştik. Hatırlayanlar olacak. Ne dedik? HMA 20 dedik. HMA 20'ye temas etmesini, yanlış hatırlıyorsam lütfen düzeltin, 8337 idi diye hatırlıyorum dün. Bugün kaç? 8366 olmuş şu an itibariyle bu yükselişten dolayı. Kapanışımız da 8346. Ama daha ayı kapatmadık. Bu önemli. Biz ne istiyoruz? HMA 20'nin mi yükselmesini istiyoruz? EMA 5'in mi yükselmesini istiyoruz arkadaşlar? Yani şu bizim formasyonumuzdan dolayı.
Bu HMA ile EMA 5 arasındaki o lale diye tabir ettiğim formasyondan dolayı biz neyin neyi kesmesini istiyoruz? Aynen EMA 5'in. EMA 5'in HMA 20'yi kesmesini istiyoruz. Nereye doğru? Yukarıya doğru ki trend devam etsin. Hatta trend başlasın. Bakın trend başlasın diyorum. Henüz daha trendin başladığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Aylıkta EMA 5'imiz 7768, HMA'mız 8366. Ne zaman ki EMA 5 HMA 20'yi yukarı doğru keser. Nasıl? Şekil olarak da gösterelim. Bakın buradaki gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu bölge. Bakın burada da HMA 20 şu bölgede EMA 5'ten çok yukarıdaymış. Bakın 5535'e 4788'miş. Bir sonraki ayda bakın 5659'a 5112 olmuş. Bir sonraki ayda 5900 küsura 5800 küsur, bakın şurada eşitlenmişler. Ondan sonra zaten 2 ay 3 ay boyunca trend devam etmiş. Bu bir trendin başlama işaretidir. Ama trende net başladı. Yalnızca bunu öngörüyle, tecrübeyle söyleyebiliriz. Şu an yine de tedbirli takip etmekte, izlemekte fayda var. Ama geri kalan bütün göstergeler, ister günlükte baksak, bakın günlükte de baksak, burada günlük bize mesela ne diyecek? Aylıkta beklediğimiz günlükte olmuş, görüyor musunuz? Bakın EMA 5, hatta şöyle rakamları da açmış olayım, muma tıklayayım. Bakın EMA 5 8161, HMA 20 8154. Şimdi ben 8161 deyince birisi büyük ihtimal şunu dedi. Bu 8161'i ben bir yerden hatırlıyorum dedi içinizden. Nereden hatırlıyoruz? Aynen Çande. Açalım. Çande Krol durdurması. Neredeydi Çande? Bakalım günlükte miydi? Günlükte Çande Krol durdurması 8190 olmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çande 8190'a yükselmiş. Bu ne demek? 8190 şu an bizim için artık destek konumuna gelmiş. Yani altına biraz sarkabilir ama 8190 hem destek hem de ilk trend başladığındaki direncimiz olur. Haftalıktaydı herhalde 8161. Ben tam hatırlayamadım. Bir bakalım.
8161 arkadaşlar, görüyor musunuz haftalıkta? Ama dün bir şerh koymuştuk. Ne demiştik? Bakın hep trendin başlaması için şerhlerden bahsediyorum. Gerekli işaretlerden bahsediyorum. Yani mumların geniş gövdeli olması, yeşil olması, endeksin %3 yapması, 5 yapması, hisselerin 10 yapması falan trendin başladığına işaret değildir. Bize günübirlik trendler lazım değil. Eğer orta vadeciysek, uzun vadeciysek, günlük trader değil isek. Günlük trader'sek zaten bu haftalıktır, günlüktür, aylıktır grafikler konuşmam. Döneriz 5 dakikalık, 15 dakikalık, maksimum 1 saatlik grafikler bakabiliriz. 4 saatlikte bakar mıyız? Bakmayız. Yani günlük için bize çok bir fikir vermez. Arkadaşlar bu 8161'in yani bu haftalıktaki çandenin de ne dedik dün? Yukarı doğru basamaklanmasını istiyoruz. Bakın bu harekete rağmen bugünkü yüzde yaklaşık 2 küsurluk harekete, üst banda çıkılmasına, bu kadar 100 milyar üzerinde hacim olmasına rağmen bakın çande hala aynı yerde duruyor. Ne zamanki değerinde duruyor? Neredeyse Ekim'deki değerinde hala duruyor. İndikatör bile diyor ki ben daha takip ediyorum. Kendini yukarı atmış olsaydı nasıl? Bakın burada günlükteki gibi. Bakın günlük bize o mesajı vermişti. Bunları buralarda anlatmıştık. Şu bölgelerde anlatmıştık. Bakın yukarı basamak, yukarı basamak. Şimdi günlükten desteğimizi göreceğiz. Yataya mı saracak? Şöyle yataya sarabilir. Haftalıktan da biz bir trend başlıyor mu onu göreceğiz. Aylıkta da aynı günlükteki gibi EMA 5 ile HMA 20'nin birbiriyle eşitlenmesini en kötü ihtimal veya çok çok iyi ihtimal EMA 5'in HMA 20'yi kırıp yukarı doğru hareketlenmesini takip edeceğiz. Endeks analizi yaparak size belki hisselerde bir kazanç sağlamıyor olabilirim. Ama sizler endekse duyarlı hisseleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani endekse duyarlı zaten BIST 100 analizi yaptığımıza göre BIST 100 endeksine dahil ama aynı zamanda da endekse duyarlı hisseleri bulabilirsiniz. Hani nedir bunlar? İşte Türk Hava Yolları ve Ford mesela hani. Bunları nasıl bulabilirsiniz? Bunlar için bir takım şeyler var, göstergeler var. Onlarla ilgili çok daha anlatabilecek konuma gelmediğim için bilgi paylaşmıyorum. Bir takım rasyolardan bahsediliyor bununla ilgili. Bunları araştırabilirsiniz. Endekse duyarlılık nasıl tespit edilir? Bunun haricinde kendiniz de BIST 100 endeksindeki hisselerin gün içerisinde endeksle hareketlerine bakarak bunlara karar verebilirsiniz. Benim gördüğüm son zamanlarda Türk Hava Yolları ile Ford'un endekse çok duyarlı olduğunu, endekste özellikle Türk Hava Yolları'nın endekste neredeyse birebir hareket ettiklerini görüyorum. Eğer endekste bir hareketlilik bekliyorsanız endeks analizi yapmak yerine belki de gidip Türk Hava Yolları analizi yapabilirsiniz. Türk Hava Yolları'nı değerlendirebilirsiniz.
Başka söyleyebileceğimiz şeyler var mı? Ya, esasında uzun zamandır hep aynı şeyleri anlattığım için belki sıkıcı da oluyor olabilir ama işte Chande'nin mavisini takip ediyoruz bir yandan. Bunları zaten biliyorsunuz. Günlükte bir bakalım ona, şimdi merak ettim. Hep bir kap formundan bahsediyorduk. Bakın hiç değişmiyor. Yalnız burada bunun şu yataya sarması, kendini yukarı atması lazım arkadaşlar. Bunu da takip etmek zorundayız. Yani şu mavinin yukarıya, yani ben şunu görmek istiyorum. Şu mavi şu EMA 22 ile yeşille bir öpüşmeli. EMA 22 yukarı doğru giderse bu da yukarı doğru gitmesini isterim. Bir önceki düşüşte bu nasıl gerçekleşmiş o trend başladığında? Bakın burada o kapı yapmış, kap yapmış. Şurada bakın küçük, şöyle büyüteceğim. Şimdiki gibi bakın burada küçük bir yatayı var, görüyor musunuz? Şurada küçük bir yatayı var. Ondan sonra çok keskin yukarı gidiyor. Ve ondan sonra bakın EMA 22 ile Chande kardeş kardeş yan yana burada, görüyor musunuz? Şu bölgelerde. Şu bölgelerde. EMA 5'te bir taraftan yukarı doğru gidiyor. Şimdi buraya HMA 20 ekleyeyim, o da yandan da gidiyordur bunların. Nereye kadar yan yana gidiyorlardır? İşte şu bölgeye kadar yan yana gidiyorlardır. Burada HMA 20 kendini aşağı salmaya başlamıştır. Bu kardeşlikleri takip edeceğiz arkadaşlar. Yani orta uzun vadede bir sıkıntı yok. Ama bunun bir düzeltmesi olacaktır. Özür dilerim, tekrar haftalığa döneceğim. Bunun düzeltme demeyeyim de dengelenme. Ben düzeltme tabirini çok sevmiyorum. Bunun illaki bir dengelenmesi olacaktır. Daha önceki videolarda bahsettik. Bu dengelenme noktasını işte bu çizginin üzeri olarak bekliyoruz. Yani bu çizginin üzerinde bir yer. Bu hafta, şu önümüzdeki hafta olursa, yani yeni haftada bu dengelenme gerçekleşirse şöyle seviyeler vereyim ben size. İşte 8150. Bundan bahsettik daha önce. Önümüzdeki haftada primli gider. Bir sonraki hafta dengelenme olursa 8210. Ondan sonraki haftaya kalırsa Şubat'ın ilk haftasına, ikinci haftasına 8257. Ama endeksin kabaca artık 8100 üzerine yerleşmeye başladığından bahsedebiliriz. Çok olağanüstü bir uluslararası veya iç gündem bir tartışma veya bir olayla yüzleşmezsek. Arkadaşlar şimdi söyleyebileceklerim bunlar. Bundan önceki videolarda zaten bunlara benzer şeylerden bahsetmiştik. Chande'nin yukarı basamağı arkadaşlar. Günlükte bunu yapmış. Şimdi haftalıkta yapmasını istiyoruz. Önümüzdeki hafta bunu görmek istiyoruz. Basamaklayıp yataya sardığı yer gene bir teminat noktamız, destek noktamız olacak. Aylıkta zaten şöyle göstereyim onu.
Aylıkta bakın burada kırdığında aylıkta da bakın çok sert bir şekilde 2023'ün başındaki düştü yukarı gitmişti. Şu an Çande'nin bakayım yatayda mı? Şöyle yana alalım. Burada 7784'müş Ekim ayında bakın Çande. Şimdi kaç? Yine 7784. Henüz o da kendisini yukarı atmış değil. Haftalık ve aylıkta Çande'nin yukarı kırışını takip edeceğiz arkadaşlar ki şey olsun. Trend, net bir trend başladı. Artık buradan aşağısıyla işimiz yok diyebilirim. Arkadaşlar söyleyebileceklerim bunlar. Katılmanız için size de teşekkür ediyorum. Yorumlarınız varsa da yorumlar kısmına not ederseniz hemen hemen bütün yorumlara, bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Yalnızca yorum yapılsın diye o yorumlar kısmı durmuyor benim nazarımda. Ben hepsine dilimden önce cevap vermeye çalışıyorum. Memnun olurum eğer bir sorunuz varsa cevaplamak için. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi tatiller diliyorum.